Hepinize merhaba tatlı penlerim. Bugün sizlerle birlikte Ecrin'le sitemizin turunu yapıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ben de beraber Ecrin'leyim.
Evet, burası bizim evimiz, Yonca sitesi. Gelin sizlerle birlikte site turu yapalım. Burası park. Şurada bir tane şey var, basketbol sahası. Evet, kamerayı Ecrin'e veriyoruz. Evet arkadaşlar, şurada parkımız var. Her kenarda da yürüyüş alanlarımız var.
Çocuklar için çok uygun bir evler.
Evet. Her alanda üçerli üçerli evler var. Biraz kaldırmak için araba çalışıyor çünkü şurada. Burada ikinci spor alanı falan var. Evet. Bu arada spor alanı, insanlar var. Hadi gelin. Burada yine ikinci bir parkımız var. Ve çardaklarımızın adı var. Mesela örneğin soğuk çardağımız var. Turuncu renkte. Demirden. En son orayı da gösteririz.
Bu arada arkadaşlar yollar bayağı bir güzel. Yürürken çok hoşunuza gidiyor.
Aynen ve ayakları çok rahatlatıyor. Yani bu yollar çok güzel. Özellikle terlik giydiyseniz. Yan tarafta bir düğün salonu var. Müzikler geliyor her gün. Her gün beleş müzik dinliyorsunuz yani. Her gün olmasa bile bazen beleş müzikler <laughs> çalıyor burada. Sitenin başlangıcına doğru ilerliyoruz. Bu arada yürürken orman hissi veriyor. Çiçeklerin cıvıldaması diyecektim. Demin ağaçların cıvıldaması demiştim.
Rüzgar sesleri falan.
Rüzgar sesleri, o esinti, çiçeklerin kokusu, ağaçlar, yapraklarının sallanması, sonra o kuşların cıvıltısı. Bu arada şurada çok güzel bir çiçeğimiz var.
Evet. Pembiş pembiş.
Ama dikkatli olmak gerekiyor çünkü siteye araba ve motor girişiminde bulunabiliyorlar. Yani giriyor motorlar falan. Demin mesela yanımızdan bir motor geçti.
Elim biraz da yol çek istersen. Şu ağaçların arasında bazen hayvan evleri görüyorum ben.
Evet arkadaşlar, insanlar böyle hayvan evleri yapıp şu aralara koymayı çok seviyorlar.
Bu arada arkadaşlar Kartepe'de oturuyoruz. İzmit Kartepe'de. Mahallesine falan girmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, burası sitenin başlandığı yer. Yani girdiğimiz yer.
Şurada bir tane market var sitenin tam dışında. Hemen karşıda.
Şurası da şöyle gidiyor. Burayı istersen sonra gösteririm.
Yok yani şimdi gösterelim. Evet arkadaşlar, burası da Ecrin'le benim çok sevdiğimiz bir alan. Burada böyle yine ağaçların yapraklarının sallanması, cıvıltılar falan.
Bir de arkadaşlar burada iki tane bina olduğu için buraya çok güneş girmiyor. Genellikle gölge.
Aynen öyle. Oyun oynamak için dört dörtlük bir yer arkadaşlar. Ve arabaların çocuklar oyun oynarken şey yapması için bir kasisimiz bile var.
Bir de arkadaşlar
Hatta şurada da varlar bayağı.
şurada arkadaşlar kedilerin evi var. Göstereyim.
Hadi gösterelim onu da. En son soğuk çardağı göstereceğiz.
Evet. Şurada arkadaşlar kedilerin evlerini kaldırmışlar. Burada bir sürü minnak minnak kedilerimiz vardı.
Arkadaşlar siteye köpek girmiyor. Ve kediler giriyor ama kediler de çok iyi. Böyle. Bu sitenin şu an ikinci caddesi.
Evet arkadaşlar. Burası orta taraf.
Ortanın bir ilki gibi düşünebiliriz aslında.
Evet. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada şu an buradan çekildiğinde sola sola gittiğimizde dört katlı evler oluyor ve satılıklar.
Çok güvenli evler arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Hala gidiyor. Ve arkadaşlar dışarıda evlerin yani evlerdeki bisikletlerin içeride veya apartmanda tutulmak değil de şurada şöyle görüyorsunuz.
Bisikletleri koymak için.
Yani bağlayabiliyorsunuz. Ecin, burası Mira'nın evi miydi? Bu apart.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane arkadaşımız yaşıyor.
Evet ama şimdi çok şey yapma.
Evet.
Geç.
Evet arkadaşlar, şurada kırmızı perdeli evi görüyorsunuz. Balkonunda kırmızı perde olan. O bizim evimiz. Neyse hadi gidelim. Bu çiçekler de çok güzel. Benim en sevdiğim şu çiçeğe benziyor. Ama o çiçekten değil arkadaşlar. Burada arkadaşlar fındık ağacı, ceviz ağacı, erik ağacı falan öyle ağaçlar var.
Kirazlar da var, dutlar da.
Evet ama şimdi çok arkadaşlarımıza şey yapmayalım. Birkaç tane Ecrin'le ben söyledik. Daha bir sürü ağaçlar var. Arkadaşlar Ecrin'le buraya da biz çok geliyoruz. Özellikle şu ağaç çok güzel oluyor. Bu ağaç galiba ne ağacı?
Nar ağacı arkadaşlar. Bunlar da olmamış. Bakın. Şunlar narlar.
Yazın tam ortasında mis gibi yenir.
Aynen. Şurada da bir tane daha var.
Burada evet, küçük bir dağcık. Arkadaşlar burada arkadaşlarınız veya arkadaşınızla toplanıp çok güzel kamp yapabilirsiniz. Şurada site yönetimimiz var.
Evet arkadaşlar. Orayı da göstereceğiz. Şöyle.
Başladın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerleyiz. Demin bir arabanın arkasında beni yıka yazıyordu. Ama YouTube biraz böyle ne diyeyim plakaları falan şey yaptığı için çok gösteremedik. Hatta gösteremedik hiç. Neyse yolumuzdan devam edelim.
Bu arada arkadaşlar burası Eflin'le bizim en çok gezdiğimiz yerlerden.
Aynen, yürüyüş için çok.
Çok uygun.
Evet, sen de soyadını söyleyip söyleyip duruyorsun.
Evet arkadaşlar benim soyadım da uygun.
Benim soyadım da Öztürk. Zaten büyük ihtimal ilk videonun açıklamasında vardır. Durdur istersen. Başlat istersen. Evet.
O.
Şuraya bir zoom yapabilir miyiz? Tamam. Benim tuttuğum takımın şeyi vardı arkadaşlar da.
Şimdi arkadaşlar en güzel yere geliyoruz.
Evet, burası çok güzel arkadaşlar. Baksana şurada bir çınar ağacı var. Burada çınar ağacı gölgesinde oturmak insan vücudu için çok faydalı.
Evet. Arkadaşlar burası çok güzel gezmek için de.
Aynen. Mesela burada oyunlar falan oynanıyor. Çok oynanmaz da. Özellikle aynen.
Yürüyüş yapmak için.
Ya da oturup 2 dakikalık su içmek için falan da çok uygun.
Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor diye isyan ediyor olabilirsiniz. Videolar hazır arkadaşlar. Videoları ben yaptım, tek yüklemesi var. İlk bunu yükleyeceğim. Çünkü ilk bunu izleyin ki videoların geleceğini anlayın. Evet.
Arkadaşlar bir de orada kedi evlerini kaldırmışlardı ya. Şurada bir sürü var. Onları da gösterelim.
Aynen. Bu arada sitenin başlangıcına geri geldik. Her yer birbiriyle aynı yere tokuşuyor. Aa, Ecrin gel şunu gösterelim. Orada bir tane var.
Evet.
Arkadaşlar burada kediler çok kalıyor. Yani tüm kedi sürüsü burada doluşuyor mesela. Çünkü burada bir kedi evimiz var.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burası azıcık kapalı gibi. Heh, şuradalar.
Şurada da kedi mama şeyleri falan var.
Evet arkadaşlar. Yani kediler burada genellikle yaşıyor.
Şurada da bir tane kedi evi var Ecrin'in.
Şu.
Tamam. Geçelim yeni sokağımıza. Arkadaşlar arkada kedinin kuyruğunu kesmişler. Evet, videomuzun konukları. Merhaba, şurada site dışında da var bir tane kedi.
Evet arkadaşlar şurada oturuyor.
Evet, videomuzun konukları bu kadardı. Onlar rahatlarına baksın çünkü kediler genelde mama yerken yanlarında biri olduğunda ilk başta tedirgin oluyorlar.
Çok yiyemezler.
Ama benim kedim kendi paçamdan tutup getiriyor falan beni. Ama işte bana alıştı diye öbür kediler öyle olmayabilir. Saldırması da mümkün olur. Burada bir videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, burası da çok güzel bir yer. Özellikle eğer şuradaki Ecrin Süleyman Şah Okulu'na.
Evet Süleyman Şah.
Süleyman Şah Okulu'na gidiyorsanız özellikle bu yoldan hep geçmelisiniz. Bu arada arkadaşlar 4 kişilik evler hemen şu tarafta.
Burası da arkadaşlar site dışı.
Burada yan site, Dosteller sitesi.
Evet dosyalar.
Biz de Yonca sitesindeyiz. Bu arada sitenin her bir yanında karınca yuvaları vesaire öyle şeyler bulunuyor. Ama eğer buraya taşınacaksanız böyle kumda, parkın kumunda oynarken çok dikkat edin hayvanlar.
Anladınız. Tuvaletlerimiz geldik. 4 kişilik evlere geldik. Yani 4 kişilik dediğim.
4 katlı.
Aynen. Şurada yandan gözükse hatta daha kolay olur.
Bir de arkadaşlar şurada bir kedi yatıyor bakın.
Aynen, neyse onu rahatsız etmeyelim. Videomuzun 3. kanı. 4 katlı ev görmek Kocaeli'de beni biraz hiç. Yani Kocaeli'nin köyünde görmek.
Genellikle Evet.
Arkadaşlar biz hem köylü hem de şehirliyiz. Çünkü burası şehir gibi yapılmış bir köy.
Aynen. Arkadaşlar ben anlamıyorum neden burada daha çok merdiven var, neden burası 4 katlı. Hiç bilmiyoruz.
Aynen. Arkadaşlar burada bu alandan motorlarınızı koymak için ve saklambaç oynamak için çok güzel alanlar.
Şurası da çok güzel piknik yapmak için genellikle arkadaşlarınızla.
Aynen. Ama çok doğal olmadığı için çok da şey.
Bu da yine dört katlı evimiz. Arkadaşlar evet, bu da bizim okula gittiğimiz yol.
İki tane dört katlı ev var. Bizim derken Ecrin ve ablasının falan, ben de. Ecrin Süleyman Şah'a gidiyor. Ben Fatma Muzaffer İncekaya'ya gidiyorum. Arkadaşlar döndük dolaştık yine buraya geldik. Arkadaşlar siteye yeni geldiyseniz burada site yönetimini bulabilirsiniz. Site yönetimini bulduğunuzda site yönetimi tam şu bina.
Evet arkadaşlar şu. Şurada küçük küçük pencereli olan site yönetimi.
Tam şu binadan bizim eve gitmek için şöyle.
Çardaklarımız var yine.
Aynen. Bu arada evlerin üstünde işte B1 falan yazıyor. Bizim evin şeyi B1 olduğu için.
Arkadaşlar tanım.